Yok, hayır.
Ne olması lazım peki sizce?
Vallahi ben konuda yorum yapamam. Artık birbirine örnek alıyorlar, yok. Para yok, yok iş yok. Halbuki var. Aklı kullanan var, niye yok? Böyle güzel bir memleket yok.
Patron çok kazanacağını biraz daha az kazansa, işçinin biraz daha kazanmasını sağlasa daha iyi olmaz mı? Böyle bir sistem oturtursalar.
Doğru diyorsun ama yani bir patron durup dururken oraya patron olmadı. Yani illaki bedel verdi, oralara geldi. Birileri de bedel verecek, onlar emekli ayrıldı, onlar yerine gelecek. O zaman hepimiz patron olalım, ne olur?
Realiteye baktığımız zaman yani asgari ücretle şu an bir ev geçindirmek hakikaten zor. Yani bunun üzerine bir şeyler getirilmesi gerekiyor ki ancak o şekilde geçim sağlanabilsin.
Ya şimdi asgari ücrette yani tarihe göre anormallik var yani. Tarihe göre anormallik var.
Şu an yaşadığımıza göre değil mi?
Evet, bir anormallik var tabii ki. Yani yapılacak bir şey yok. Demek ki Türkiye ekonomisi bunu belli ediyor ki öyle veriliyor. Yoksa verilmez.
Normalde geçinilmez yani.
Zor abi ya.
Kaç olması lazım dayı? Kaç para olması lazım sence?
Vallahi 2,5 en azından.
En az 2,5 lira.
Evet.
Geçinir.
Kira olmasa geçinilir ya, çorba kaynar yani.
Aynen, kira olmasa doğru.
Kira olmasa yani İstanbul gibi şartlarda olur yani.
Kira olursa
Zor tabii ki, 1300 lira asgari ücret.
ne olması lazım abi sizce?
En az 2000 lira olsa biraz şey olur. 1000 lira kira olur. En şeylerde 1000 lirayla da geçinir.
Mümkün değil. En az 2,5 olması lazım. 1 liradan aşağı ev kirası var mı? Yok. Ben kendim 1,5 lira ev kirası veriyorum. Ya benim kendi şahsi eşim var. Yani verebiliyorum ama kiracı bir adam, asgari ücretli geçinen bir adam 1,5 kira verecek veya bir kira verecek. Zaten 500'e yakın faturaları var. Elektriği, suyu, doğalgazı, cep telefonları. Ya bu adam ne yiyecek, ne içecek? Kıyafet nasıl alacak? Ya mümkünatı yok yani.
Asgari ücrete gerek yok. Ona kalmadı memleket de. Herkesin biraz merhamet, şurada birazcık merhameti olması lazım. Herkes bir şeyini ucundan çekerse her şeyi devlet babadan beklememek lazım. Sonuçta bizde bitiyor bütün iş. Buradaki mal sahiplerinden devlet baba istemiyor bir şey. Diyor ki benim malım var, işine gelirse diyor. Yani bu da hayatı asgari ücrete dayıyor. Ama tabii nasıl düşünüyoruz onu da bilmiyorum.
Nasıl geçinsin şu şartlarda ya? Nasıl geçinsin? Suriyeliler getirip doldurdular.
Aynen.
1 artı 1'e 1300 lira. Şu Fatih'te 1300'den aşağıya bulamazsın.
Şu an Fatih'te.
Bir adam ev tutması için en az cebinde 6 milyar parası lazım ki ev tutar. 6 milyar olmasa ev tutamaz. Bu insanlar nasıl geçinsin ya? Soygun mu yapsın? Yan kesicilik mi yapsın? Ne yapsın?
Peki ne olması lazım abi sizce şu an?
Ya hiç olmasa asgari ücret 2600 olması lazım ki şu şartlarda bir insan geçinsin yani. Başka geçinemez ki. Yoksul insanın düşünmeleri lazım yani. Şimdi herkes zengine çalışıyor. Bütün hükümet zengine çalışıyor yani. Ben Benim diyeceğim bu.
Tabii geçinmesi zor. Bunu şimdi her kira veriyorsa zaten. Ha, kira vermiyorsa
Şu an Fatih'te bu büyük bir zor galiba.
zor. Evet, bayağı zor. Çünkü buralarda kiralar
En düşük kira mesela ne kadar abi burada?
bu herhalde 1000 liradan başlıyordur herhalde. İnsanların geçinmesi için güzel işler yapılması lazım. Bu da yani İslam dinini çok güzel uygulamak gerekiyor. Yani çünkü genelde dikkat ediyorum, her tarafta bayanlar çalışıyor, erkekler oturuyor. İkisi birden çalışıyor, gene yetmiyor. Bu bereketsizlik var ortada. Yani neyse bunlardan dolayı yani geçim de zor oluyor gerçekten. Ve her tarafta boşanma davası. Yani hep sorunlar çok. Yani Cenab-ı Allah'ın istediği şeyleri yapmıyoruz. Bundan dolayı böyle bir durumda karşı karşıyayız maalesef.
Geçindirilemez abi.
Peki ne olması lazım mesela?
Asgari ücretle bir evin, özellikle de hani mesela bir çocuklu evin geçindirilmesi imkansız. Hani çocuklu evden öte yeni evlenen bir çiftin de geçinmesi imkansız. Yani ya bu şeyde maaşların artması lazım ya da bir çözüm bulunması lazım yani.